Abdigör yapacağım ben şimdi size. Abdigör eti Doğubeyazıt'ta Ağrı'ya özgü bir yemek. Daha doğrusu da en çok Doğubeyazıt'ta. Neden Doğubeyazıt'ta? Saraydan çıkma bir yemek. yemek. Biz bunu sığırın kalça kısmından. Sabah gidiyoruz, hayvan kesildiği gibi sıcak eti alıyoruz, getiriyoruz, ayıklıyoruz. Sinirlerini ve yağını ayıklıyoruz. Ve onu ondan sonra taşa koyuyoruz şöyle. Tokmakla bunu böyle dövüyoruz. Şu hale. Eti şöyle bu hale sadece tokmak ve taşla getiriyoruz. Sonra da tuzluyoruz. Tuz tuzlayıp da dövüyoruz. Ondan sonra bunu köfte yapıyoruz. Abdigör köftesi yapıyoruz. Padişahın yediği, gözlerinin açıldığı Abdigör köftesini yapıyoruz. Belki biraz zor zor olduğu için de herkes yapmıyor. O yüzden de ben anneannemden öğrendiğim için hala devam ediyorum ve yapıyorum. Hikaye güya işte Abdi Paşa gözleri çok ağrıyormuş, körmüş. İşte bir bayan bunu yapıp ona yedirdikten sonra Abdi Paşa'nın gözleri açılmış. Kimi de diyor ki Abdi Paşa çok hastaymış. Bu diyet yemeğiymiş. Bunu yedikten sonra iyileşmiş ve herkes bunu diyet yemeği diye kullanıyor.